Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar topladım bir tane daha. Hepsi 9100 TL tuttu hesap makinesi olmadan, kafa hesabıyla. İlk öncelikle MSI B450M Mortar AM4 soket anakartımız var. 4 tane belleği var. 4 tane bellek yuvası var. RAM bellek yuvası var. Ondan sonra 2 tane M.2 yuvası var. Ondan sonra bir tane 1.4 HDMI yuvası var. Bir tane DisplayPort şeyi var. DisplayPort'u var. Micro ATX bir anakart. Başka göstereceğim bir şey var mı? AM4 takılabiliyor. İkinci olarak işlemcimiz. Bu arada fiyatı da tam olarak 1000 TL'ydi. 1059 TL. İşlemcimiz AMD Ryzen 7 2700X, 8 çekirdekli bir işlemci. 3.7 GHz'e kadar çıkan bir frekansı var. 1759 TL Trendyol verilerine göre. Ekran kartımız, bir dakika, hem göstereyim size de işlemciyi. Evet. 2018'in ikinci çeyreğinde çıkan bir işlemci, ikinci nesil bir işlemci. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Ekran kartımız MSI GeForce GTX 1660 Super Ventus X bir şey XE OC yazıyor. 6 GB bellek boyutuna sahip. Bellek türü GDDR6. Ondan sonra başka VR desteği var. Yani sanal gerçeklik takabiliyorsunuz. Başka 8K'da oynatabiliyor. Şurada 7680 4320 yazıyor. Yani bu 8K'da oynatılabiliyor. Yani 10.000 lira bence çok fazla. Ben de öylesini topladım. Aklıma geldi bir bilgisayar videosu daha çekeyim diye. Ondan sonra 16 GB RAM takıyoruz. Corsair Dominator Platinum RGB 16 GB 3000 MHz'de DDR4 RAM. Aslında buna siz 2060 da takabilirsiniz. Mesela bir tane yazalım buraya. Şöyle. Ben yazmışım zaten. Girsin bakalım bir. O girene kadar ben de Thermaltake'in bir kasası var. Bu da mat bir kasa. RGB bir kasa. Bunun fiyatı da 576 TL. Ha, bu arada RAM'in fiyatı 969 TL.
Eğer söylemediysem 2395 TL ekran kartının fiyatı. Ondan sonra işlemcinin fiyatı 1759 TL. Diğerlerini söyledim zaten. Thermaltake'in kasası 576 TL. ATX kasa olduğuna bakmayın. Çünkü bu aşağıda bütün verileri vermiş. Burada anakart uyumluluğu ATX, Micro ATX, Mini ATX diye 3 tane desteği var. Ha, bu arada gelmiş. Alışveriş diyeceğiz. Alışveriş. En iyi yer İtopya bence. İtopya'dan bir... Şimdi bunlar İtopya falan gösterilmiyor bu alışveriş yerinde. O yüklensin. Şöyle girelim. Hazır sistemler diyelim. Devam edelim. Sharkoon'un VPM Gold Zero 650 Watt bir power supply'ı var. PSU'su. 80 plus altın yani. Çok iyi bir şey. Ve son olarak SSD, bunu çok sevdim. Samsung 970 Evo Plus SSD. Bunun fiyatı birazcık uçuk. 1551 TL. Ama sıralı yani okuma hızı 3500 megabit, yazma hızı 3300 megabit. Yani okuma yazma hızının toplamı 6800 megabit bir okuma yazma hızı var. Şunu da kapatalım. Bu kadardı. Bir de buradan bir bakalım neler var diye. Şöyle. 10.000 liraya geçmeyecek. 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. Mesela bu 2070 Super takmış. Mesela. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Hepsi 9100 TL tuttu. İşletim sistemi dahi 9700 TL tutacak. 3000 TL'de monitör falan alırsınız. Böyle de biter bu. Ya da buradan da alabilirsiniz. Ben öylesine gelişigüzel bir sistem topladım. Mesela VTC'nin bir tane bilgisayarı var. O ne takmış? Ryzen 5 3600X takmış. Ben Ryzen 7 2700X taktım. Hani bu size kalmış bir şey. Yani benim kullandığım, yani benim topladığım sistemi de kullanabilirsiniz ya da böyle bir sistem kullanabilirsiniz. Ben öylesine topladım sistemi. 16 GB RAM vardır. Evet, 500 GB'lık M.2 SSD'si vardır. RTX 2070 Super olabilir.
Yani size kalmış bir şey. Bu videom bu kadardı. Abone olmayı bana unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın, pardon. Videomu yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz ne kadarlık bir sistem toplayayım ya da soracağınız bir soru olursa elimden geldiği kadar cevaplayabilirim. Bu kadar videom. Görüşürüz. Bay bay.